Merhabalar, merhabalar. Nasılsın?
Size çok kızgınız.
Efendim?
Kızgı, kırgınız size.
Neden kır... Gel gel söyle, neden kırgınsın? Neden kırgınsın? Kılıçdaroğlu'nu sev... sevmediğim için mi?
Ya Kılıçdaroğlu şahsına değil, ben şahsına konuşmuyorum.
Ya bırak Kılıçdaroğlu.
Şahsına konuşmuyorum.
Peki Kılıçdaroğlu on seçim kaybediyor ya, hiç diyor musun niye burada duruyorsun?
Ben, biz diyoruz, tabii diyoruz ama madem ayrılmadı, madem ayrılmadı, e böyle şey artık suyu geçerken at, at değiştirilmez.
Niye diyorsun da ne yaptın? Madem ayrılmadın ne olsun, alkışlayalım mı? <laughs> Ablacığım bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yani bunca yıllık C H P'liyiz.
Tamam ben tamam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yani bir o, Muharrem İnce o taraftan bölüyor, o o taraftan bölüyor.
Bakın
Bizim başımıza ne geldiyse bu ayrımcılıktan geliyor ya.
bir şey söyleyeceğim. Tamam bir şey söyleyeceğim bakın.
Vallahi billahi.
Türkiye'de ayrımcılığın daniskasını Kemal Kılıçdaroğlu yapıyor. Bir. İki. Bölücülüğün daniskasını o yapıyor. Partide bir adam bırakmadı. Üç. Cumhuriyet rejimi yıkıldığında gitti İzmir'e saklandı, başka yerlere saklandı, sokağa çıkmadı.
Ama demek ki içinizde çoğunluk olup da onu bir çare bulamıyorsunuz.
Ablacığım delegeleri almış.
Bulamıyorsunuz, yapamıyorsunuz.
Sen onu eleştirmedikçe o gitmez. Ben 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 burada yok.
Ya yani ne yapalım, başka seçeneğimiz yok yani.
Siz yüz defa da seçime girseniz kaybedeceksiniz.
Tam, tam şimdi C H P'li belediyeler şimdi tam işbaşı yapmışken, çok güzel gözde hareket yapmışken, çok güzel, aa, ya bu kadar kısıtlanmışken, bu kadar takoz koyuyorlar, o kadar engel çıkarıyorlar, zavallılar.
Ne hareketleri var? Ne hareketleri var? Ya yapmayın gözünü seveyim. Bakın ki siz bir şey söyleyeyim mi? Böyle giderseniz yüz yılda yüz yılda muhalefette kalacaksınız.
Yani
Hiçbir şey değişmeyecek değerli ablacığım. Değişmeyecek. Sen sen bana sakın şeyi anlatma C H P'yi. Benim yedi sülalem C H P'den geldi.
e, tamam biz de biliyoruz bunu değiştirmenin, demokratik yoldan değiştirmenin yolları vardır yani.
Ama bu C H P değil. Bu C H P değil. Bu yeni C H P. Demokratik olur mu? Adam delegeyi atıyor, il başkanını atıyor.
İşte ona karşı yolları vardır.
E yok işte, yok.
Yani ben anlayamıyorum, biz anlayamıyoruz.
Mekanizma yok. Sen ayaklanacaksın.
Bu yaşımıza geldik, ömrümüz yetmeyecek galiba.
Gidip ona
Vallahi yetmeyecek yani.
canım ablacığım kurban, bana kızma.
Çok üzülüyoruz ama, çok üzülüyoruz ama.
Bana, bana kızma. Neden kızma biliyor musunuz?
Öbürü ayrı bahsediyor, öbürü, diğerleri içindeki olanları hiç kimseye duyurmuyor ya.
Ben buna baş kaldırdığım için. Ablacığım, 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 ablacığım bu adam oradan getirdiler kukla bu.
Ama bizimkiler maşallah tepe koyuyorlar yani.
Onu orada orada getirip FETÖ'cüler oraya oturttu. FETÖ'cüler oturttu ve oradan gitmiyor. Çünkü FETÖ'cüler ona ne diyorsa onu yapıyor. Diyor ki bakın açık açık konuşalım. FETÖ'cüler oraya getirtti ve oturttu ve bu adam orada cumhuriyetçi, Atatürkçü, milliyetçi, vatanperver ne kadar adam varsa kafası